Hollywood'u bir düşünün. Bir sürü yıldız gelip geçiyor, değil mi? Bazıları parlıyor, sonra sönüp gidiyor ama bazıları var ki resmen sönmüyor. Adeta gökyüzünde sabit bir yıldız gibi kalıyorlar. İşte bugün o sönmeyen yıldızlardan birine, Sandra Bullock'a yakından bakıyoruz. Bu kalıcı parlaklığın arkasında ne var? Gelin beraber çözelim. Her şey aslında şu basit ama bir o kadar da zor soruda gizli. Nasıl oluyor da bir oyuncu milyonların kalbini çalıp o meşhur Amerika'nın sevgilisi unvanını alabiliyor? Ama durun, asıl mesele bu bile değil. Asıl zor olan ne biliyor musunuz? O ünvanı tam 40 yıl boyunca elinde tutabilmek. Yani zirveye çıkmak bir şey ama orada kalmak. İşte o bambaşka bir sanat. Sandra Bullock'un kariyeri de bu yüzden sadece bir başarı hikayesi değil, aynı zamanda inanılmaz bir dayanıklılık ve kendini sürekli yenileme dersi. Hadi o zaman en başa dönelim. Her şeyin başladığı yere. Çünkü onun Hollywood'a uzanan yolu öyle güllerle döşeli falan değildi, bayağı çetindi. Hikayesine bakınca ne kadar ilginç bir başlangıcı olduğunu görüyorsunuz. Almanya'da büyümüş, akıcı bir şekilde Almanca konuşuyor, annesi bir opera sanatçısı, tamamen farklı bir dünya yani. Ama sonra üniversite bitiyor ve hop soluğu New York'ta alıyor. Ve orada her şeye sıfırdan başlıyor. Öyle elini kolunu sallayarak girmiyor bu işe. Barmenlik yapıyor, garsonluk yapıyor, bir yandan da efsanevi Sanford Meisner gibi bir ustadan oyunculuk dersleri alıyor. Resmen tırnaklarıyla kazıyarak ilerliyor. Peki bu kadar çabanın, bu kadar hazırlığın sonunda ne oldu? İşte şimdi kariyerinin dönüm noktasına geliyoruz. Yıllarca irili ufaklı rollerde oynadıktan sonra tek bir film, tek bir rol her şeyi kökünden değiştirecekti. Ama dediğim gibi bu şöhret bir gecede gelmedi. Bakın, takvimler 1987'yi gösterdiğinde ilk filminde oynuyor. Sonra bir TV dizisi, ufak tefek roller derken yavaş yavaş adım adım ilerliyor. Aslında bütün bunlar 1994'te yaşanacak o büyük patlamanın bir hazırlığı gibiymiş. Ve işte o patlama bu. Hız Tuzağı. Film dünya çapında tam 350 milyon dolar hasılat yapıyor. Bu rakam sadece filmin başarısını göstermiyor, Sandra Bullock'u da bir anda Hollywood'un en büyük yıldızlarından biri yapıyor. Artık o sadece tanınan bir oyuncu değil, gerçek bir star. Peki bu devasa başarıdan sonra ne yaptı? Geri mi çekildi? Hayır. İşte burada onun ne kadar zeki bir oyuncu olduğunu anlıyoruz. O şöhreti aldı ve üzerine kocaman bir imaj inşa etti. Akıllıca seçtiği rollerle neredeyse bütün bir 10 yıla damgasını vurdu. Özellikle de romantik komedilerle, Sen Uyurken'le başlayan bir seri var ki inanılmaz. Güzel Dedektif, Aşka İki Hafta. Bu filmlerle hem gişede fırtınalar estirdi hem de o Amerika'nın sevgilisi imajını iyice sağlamlaştırdı. Ama olay sadece doğru rolleri seçmek değil.
Bakın şu harekete. Hız Tuzağı 2'den kazandığı 11 milyon doları ne yapıyor biliyorsunuz? Alıp kendi tutku projesi olan Hope Floats adında bir drama filmine yatırıyor. Bu onun sadece bir oyuncu olmadığını, aynı zamanda kariyerinin direksiyonuna geçmiş zeki bir yapımcı olduğunu da gösteriyor. Ve sonra bir hamle daha yapıyor. 2004'te Çarpışma filminde bir rol alıyor ve eleştirmenler resmen şok oluyor. Kariyerinin en iyi performansı diyorlar. Bu filmle, ki en iyi film Oscar'ını da almıştır, herkese şunu söylüyor: Ben sadece romantik komedilerdeki sevimli kız değilim. Ben aynı zamanda çok ciddi bir drama oyuncusuyum. Şimdi kariyerinin belki de en tuhaf, en akıl almaz anına geliyoruz. Gerçekten de Hollywood tarihinde başka hiçbir oyuncunun başına gelmemiş bir şey yaşanıyor. 2009 yılı, Bullock için resmen bir zirve yılı. Düşünün, aynı yıl içinde hem Teklif gibi dev bir romantik komediyle gişeyi sallıyor, hem de Kör Nokta gibi bir dram filmiyle hem gişede kendi rekorunu kırıyor, hem de eleştirmenleri kendine hayran bırakıyor. Ve sonra o unutulmaz hafta sonu yaşanıyor. Gerçek bir paradoks. Cumartesi gecesi All About Steve filmiyle en kötü kadın oyuncu seçilip Razzie ödülünü almaya gidiyor. Evet, yanlış duymadınız, ödülü bizzat alıyor. Sadece bir gün sonra pazar gecesi ise Kör Nokta'yla en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kazanıyor. Yani aynı hafta sonunda hem en kötü hem de en iyi seçilmek. Böyle bir şey daha önce hiç yaşanmadı. Peki, Oscar'ı kazandıktan sonra ne olur? Kariyerin zirvesindesiniz. Ne yaparsınız? Sandra Bullock'un cevabı net. Daha da güçlenirsiniz ve çok daha seçici olursunuz. Oscar'dan sonraki büyük projesi Gravity oluyor. Ve sonuç? Akıl almaz bir başarı. 716 milyon dolarlık gişe. Bu filmle ikinci Oscar adaylığını da alıyor ve şunu tüm dünyaya kanıtlıyor. O tek başına koca bir filmi sırtlayabilen küresel bir güç. Sadece dram ve aksiyon mu? Hayır, hemen ardından Minyonlar geliyor ve rakam daha da büyüyor. 1.1 milyar dolar. Düşünün, bu kez bir animasyonda sadece sesiyle yer alıyor ve kariyerinin en büyük gişe başarısına ulaşıyor. Bu kadının çekim gücünün sınırı yok gerçekten. Peki sinema salonları tamam da ya yeni dönem? Yani streaming platformları. Orada da zirvede. 2018'de Bird Box ile Netflix'i adeta ele geçiriyor. Film, yayınlandığı ilk ayda platformun en çok izlenen filmi oluyor. Bu da gösteriyor ki Sandra Bullock'un yıldız gücü mecra tanımıyor. Romantik komedilerin kraliçesi olarak başladı, Oscar'lı bir drama oyuncusuna dönüştü, gişe rekorları kıran filmlerin yıldızı oldu, dijital platformları fethetti, tam 40 yıldır zirvede. Şöhretin bu kadar çabuk tükendiği bir sektörde Sandra Bullock'un bu bitmeyen gücünün sırrı ne olabilir? İşte bu soru onun Hollywood'daki yerinin ne kadar özel olduğunu bize anlatıyor.
Sandra Bullock'un kariyerine baktığımızda karşımızda sadece bir film listesi yok. Hayır, çok daha fazlası var. Bu, Hollywood'un en güçlü figürlerinden birine dönüşmenin, adeta bir ikon olmanın hikayesi. Sadece bir yıldız değil, kendi yolunu kendi çizen bir yapımcı o.
Peki, bir film yıldızı iken nasıl Hollywood'da ipleri eline alan bir güce dönüşürsünüz? İşte bu anlatıda tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Gelin Bullock'un kariyerindeki o kritik anlara, aldığı cesur risklere ve onu zirveye taşıyan akıl dolu hamlelere birlikte bakalım. Gerçekten etkileyici bir yolculuk sizi bekliyor. Biliyorsunuz her büyük kariyerin bir başlangıcı, her şeyin seyrini değiştiren o sihirli bir anı vardır. İşte Bullock için de bu an kariyerinin daha ilk yıllarında geldi ve onu bir gecede bütün dünyanın tanıdığı bir isim haline getirdi. Her şey 1987'de Hangman filmiyle başladı. Sonrasında birkaç küçük rol, televizyonda denemeler derken, takvimler 1994'ü gösterdiğinde her şey değişti. O yıl vizyona giren Speed, yani bizim bildiğimiz adıyla Hız Tuzağı ve canlandırdığı Annie Porter rolü, Bullock'u adeta bir roket gibi Hollywood'un A listesine fırlattı. Bakın, Speed'in olayı sadece gişede başarılı olması değildi. Bu filmle Bullock hem aksiyon filmlerinde ne kadar iddialı olabileceğini gösterdi, hem de o kendine has karizmasıyla izleyiciyle anında bir bağ kurdu. Artık Hollywood'un gözü tamamen onun üzerindeydi. Ve Bullock hız kesmedi, tam gaz devam etti. Speed'in hemen ertesi yılı While You Were Sleeping gibi bir romantik komediyle çıktı karşımıza. Böylece bambaşka bir türde de ne kadar başarılı olabileceğini kanıtlamış oldu. Artık o sadece bir aksiyon yıldızı değildi. Eleştirmenlerin de Altın Küre adaylığıyla hakkını teslim ettiği çok yönlü bir oyuncuydu. Şunu unutmamak lazım. Gerçek güç sadece kamera önünde parlamak değil, kamera arkasında da kontrolü eline almaktır. İşte Sandra Bullock, kariyerinin tam da bu noktasında bunu yaptı ve kendi imparatorluğunun temellerini atmaya başladı. Düşünsenize, o büyük patlamayı yaptıktan sadece bir yıl sonra kendi yapım şirketini kuruyor. Bu inanılmaz zekice ve ileri görüşlü bir hamle. Neden mi? Çünkü artık sadece gelen rolleri kabul eden biri değil, kendi projelerini yaratan, onlara şekil veren ve kariyerinin direksiyonuna tamamen kendisi geçen bir güç haline geliyordu. Sonuçları da zaten görüyorsunuz. Güzel Dedektif ve Teklif gibi hepimizin sevdiği o sıcak romantik komedilerden, Netflix'i adeta sallayan gerilim filmi Bird Box'a kadar birçok başarılı proje işte tam da onun yapımcı kimliğiyle hayata geçti. Bu da bize onun sadece harika bir oyuncu değil, aynı zamanda kitlelerin ne izlemek istediğini çok iyi bilen zeki bir iş insanı olduğunu gösteriyor. Evet, şimdi geldik kariyerinin belki de en tuhaf, en akıl almaz hafta sonuna. Bir oyuncunun aynı anda hem zirveyi hem de evet dibi görebileceği eşi benzeri görülmemiş bir hikaye bu. 2009 yapımı The Blind Side filmindeki Leigh Anne Tuohy rolü, onun dramatik yönünün ne kadar kuvvetli olduğunu herkese gösteren, eleştirmenlerin ayakta alkışladığı unutulmaz bir performanstı. O yıl herkes bu rolü konuşuyordu.
Ve beklenen oldu. Her oyuncunun hayalini kurduğu o an geldi. Sandra Bullock, The Blind Side'la Oscar'ı kucaklayarak kariyerinin mutlak zirvesine ulaştı. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Çünkü aynı yıl bir de All About Steve adında bir komedi filmi vardı. Bu film, The Blind Side'ın tam tersi bir kaderi yaşadı. Eleştirmenler hiç beğenmedi, gişede de beklenen ilgiyi görmedi. İşte bu durum bizi Hollywood tarihinin en ilginç anlarından birine getiriyor. İnanılmaz ama gerçek. Sandra Bullock, aynı hafta sonunda hem sinemanın en prestijli ödülü olan Oscar'ı hem de yılın en kötü performanslarına verilen Razzie'yi, yani Altın Ahududu'yu kazanan tarihteki ilk isim oldu. Düşünün, zirve ve dip arasında sadece 48 saat. Ama asıl olay ne biliyor musunuz? O Razzie ödülünü bizzat gidip alması. Bu onun kendine olan güvenini ve mizah anlayışını öyle bir gösterdi ki izleyicinin gözünde daha da sevilen, daha da bizden biri haline geldi. Peki Oscar kazandıktan sonra yavaşladı mı? Tam tersi, Sandra Bullock ticari gücünü daha da perçinleyerek Hollywood'un en banko, gişesi garanti yıldızlarından biri olduğunu tekrar tekrar kanıtladı. Ekranda gördüğünüz bu rakam, Minyonlar animasyonunun dünya çapındaki gişe hasılatı. Evet, yanlış duymadınız. Sandra Bullock'ın kariyerindeki en yüksek hasılatlı film, kötü karakter Scarlett Overkill'ı seslendirdiği bu animasyon. Bu ne demek biliyor musunuz? Onun isminin, türü ne olursa olsun, her yaştan insanı sinemaya çekebilen muazzam bir gücü var demek. Yakın zamana baktığımızda da durum hiç farklı değil. Ocean's 8 ile sinema salonlarını fethetti, Bird Box'la da dijital platformların kurallarını adeta yeniden yazdı. Değişen sinema endüstrisine ne kadar mükemmel adapte olduğunun kanıtı bu. Kariyerinin üzerinden onca yıl geçmesine rağmen hala zirvede, hala inanılmaz bir çekim merkezi. Kısacası o artık evrimini tamamlamış bir isim. Sadece bir aktris değil, kendi projelerini hayata geçiren, trendleri belirleyen ve hem eleştirmenlerin hem de seyircinin kalbini kazanmış sarsılmaz bir Hollywood gücü. İyi ama bu kadar başarıdan sonra sırada ne olabilir ki? Sandra Bullock için hikaye asla bitmiyor. Ufukta biz hayranlarını şimdiden heyecanlandıran yepyeni projeler görünüyor. Yıllar sonra kült bir klasiğe geri dönüyor olması, kendi mirasına ne kadar sahip çıktığını ve seyircinin ne istediğini ne kadar iyi bildiğini gösteriyor. Bu, onun hikayesinin hala yazılmaya devam ettiğinin en net işareti. Sonuç olarak Sandra Bullock'un kariyeri bize bir yıldızın nasıl dev bir güce dönüşebileceğini, risk almanın ve kendi kurallarını koymanın ne kadar önemli olduğunu gösteren derslerle dolu. Peki sizce her şeyi başarmış gibi görünen bir ikonun bir sonraki hamlesi ne olabilir? İşte bu soru onun bizi gelecekte daha ne kadar şaşırtacağının da habercisi.